G T A beşte muazzam bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Kanlı evde inanılmaz şeyler oluyor arkadaşlar. Bunun hepsini teker teker göstereceğim. Hatırlıyorsunuz, boş bir mezarlık var. Bugün o yine dolu arkadaşlar. Bakalım kim yatıyor içinde, kimler var hep beraber göreceğiz. Aa, duyuyor musunuz? Bak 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 bak, yukarı bak, yukarı bak. Yukarıya bakın arkadaşlar. Oha, o ne lan? Woohoo! Geldim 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 geldim. Polis aracıyla girmem lazım arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Şimdi mezarlık bu tarafta. Hızlı bir şekilde gitmemiz lazım arkadaşlar. Aa, aa orada bir şey var. Dur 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 dur. Bunları bir öldüreyim mi? Bir saniye. Bir saniye. Bunların işi fazla sürmez abi. Şöyle şuraya bir C dört şöyle bir hop. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beş hepiniz tekrardan hoş geldiniz. G T A beşte muazzam bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Kanlı evde inanılmaz şeyler oluyor arkadaşlar. Bunun hepsini teker teker göstereceğim. Hatırlıyorsunuz, boş bir mezarlık var. Bugün o yine dolu arkadaşlar. Bakalım kim yatıyor içinde, kimler var hep beraber göreceğiz. Şimdi ilk gitmemiz gereken yeri size göstereyim arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde şu Coca-Cola yazısı olan tırı alıyorum abi. Hızlı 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 hızlı. Gitmemiz gereken bir yer var arkadaşlar. Orayı bir gösterin. Lan o değil, o değil, o in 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 in. Lan lan o değil lan. O değil, in in in. Coca-Cola almam lazım. Çek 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 çek. Bir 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 buna bin, buna bin. Abi adam geliyor. Adam geliyor, beni atacak dışarıya. Yapma yapma yapma. Atma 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 atma. Tamam, güzel güzel, kaçırdık. Çek lan. Çek. Şimdi arkadaşlar gitmemiz gereken bir yer var abi. Hızlı bir şekilde oraya gitmemiz lazım. Drift yapa yapa gidiyorum hızlı bir şekilde. Ben oraya giderken siz ne yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tane var. Ona bir yapıştırın bir tane bakayım. Ondan sonra bakalım neler olacak abicim. Şöyle hızlı bir şekilde oraya gidelim. Orada çok değişik şeyler oluyor diyorlar arkadaşlar. Başbakanlığın binasına mı saldırıyorlar artık, ne yapıyorlarsa. Şuraya gitmemiz lazım hızlı bir şekilde. Buradan gidiliyor mu? Gidiliyor. Dön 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 dön. Acil bir şekilde oraya gitmemiz lazım. Hızlı bir şekilde. Dön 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 lan dön lan dön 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 dön. Ha, son anda. Aa, duyuyor musunuz? Bak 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 bak, yukarı bak, yukarı bak. Yukarıya bakın arkadaşlar. Oha, o ne lan? Oha. Lan ne oluyor? Kim atıyor onları? Oy. Oha, askeri maskeri. Burası bayağı kalabalık abi. Tamam, ben Coca-Cola'yı bir şuraya koyayım abi. Lan bu ne? Oha. Kim yapıyor bunları? Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum arkadaşlar bu arada. Kim atıyor lan bunları? Şuradan geliyor roketler. Aa, bunlar atıyor. Oy. Askeri maskeri de dolu burada arkadaşlar bu arada. Bunlar niye buraya saldırıyor? Burada insanlar var. Bak polis var burada. Burayı koruyan polisler var. Başbakan mı? Ne? Kime saldırıyorsunuz? Burada çıplak insanlar var. Oha lan ne oluyor? Tövbe estağfurullah.
It's haram bro.
Oha, çıplaklar buraya doluşmuş. Abi hızlı bir şekilde ben şunları bir indirmem lazım. Bunları indirdikten sonra kanlı eve doğru gideceğiz arkadaşlar. Uy, dur dur arkalarına geleceğim. Dur bekle. Bekle, bir planım var. Bir planım var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Vehicle, vehicle spawn. Hemen hemen hemen. Ee, nerede o? Helikopter. Al bu, bir tane al. Şunu al. Let's go, let's go, let's go, let's go. Bunların üstüne geçmemiz lazım hızlı bir şekilde. Oha, ben bunu beklemiyordum lan. O mezarlığı çok merak ediyorum arkadaşlar. Bundan sonra mezarlığa gideceğiz. Dur bir saniye. Şu yukarı bir çıkalım bir. Çık baba şuraya. İndirse helikopteri buraya indirse.
Sakin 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 sakin. Bunlar arkadaşlar o mezarlıkla ilgili bir şeyler olabilir. Bak onu da unutmayın. Bakalım bir. Hızlı bir şekilde gel gel gel. Abi oha lan. Şuna bak, mahvettiler, patlattılar burayı. Yavaş oğlum. Gerçek sniper'ımızı alalım. Şimdi burada kimler var? Birileri dans ediyor. Burada çıplak adamlar var. <laughs> Gördünüz mü roketleri? Ne atıyorlar be, bak burada da birileri var. Protesto gibi bir şey var arkadaşlar burada, anlamıyorum. Başkan da burada durmuş. Bunlar herhalde bir şey diyor. Alkışlıyor, niye atıyorsunuz gibisinden, hiçbir bilgim yok. Şu an ne oluyor var ya, bilmiyorum baba. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ne olduğunu şu an. Bu adamlar nerede? Aşağıda büyük ihtimal değil mi? Buradan helikopteri bırakıp aşağı atlayacağım. Tamam, aşağı atlıyorum. Let's go. Boom. Bir şey yok, bir şey yok. Kalk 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 kalk. Yaklaşmam lazım, yaklaşmam lazım. Gel baba, gel baba, gel baba, gel baba. Hızlı hızlı hızlı. Roketleri atsınlar, sıkıntı yok da ben bunları şimdi nereden düşüreceğim? Şunun üstüne çık. Nerede bu roket atanlar? Burada, gördüm sizi. Şimdi. Şimdi ben bunları ateş etsem. Polisler kapalı tabi. Şunlara ben bir ateş edeyim, dur. Sen mi gel? Sen kime atıyorsun lan bunları? Sen kime atıyorsun? Var mı başka? Protesto etmeyin oğlum. Deli etmeyin beni. Çıplak çıplak. Şunlar bak, çıplaklar hepsi. Protesto ediyor. Çıplak çıplak protesto ediyorlar ya. Asıl roketler şimdi geliyor. Hazır mısınız? Geliyor roketler. Hepsini orta... Oh, hala atıyor. Oy, ne oldu? Ne oldu? Sizi de patlattım abi. Şurada da var birileri. Şurada roket atan nerede? Aa, gördüm seni. Tamam, o da öldü. Şu polis arabalarını da patlatayım da ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şu gizli polis aracını alacağım. Sıkıntı yok. Şuradaki adamları da patlatayım. Tamam. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar. Polisler geliyor mu? Tamam, iki polis, sıkıntı yok. Şu polis, gizli polis aracını alayım ben be. Kalk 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 kalk. Kalk oğlum kalk. Çabuk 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 çabuk. Şu gizli polis aracını alıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Çabuk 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 çabuk. İki yıldız, iki yıldız geldiler geldiler. Bas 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 bas. Şimdi arkadaşlar bakın, bu araçtan kanlı eve gitmemiz lazım hızlı bir şekilde. Gidebilirsek tabii. Dön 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 dön. Bas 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 bas. Kanlı eve git. Geldiler. Geldiler. Allah Allah Allah. Bas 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 bas. Bunu iki yıldızla yapmamız lazım. Ya bir ya iki yıldız olması lazım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kanlı eve doğru gidiyorum. Hemen kapısına gelmem lazım. Çekil çekil çekil. Çabuk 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 çabuk. Bas bas bas. Abi yakalamamam lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Polisler de bitmemesi lazım. Burası mıydı lan? Hatırlamıyorum ya. Aynen orasıymış. Orasıymış. Çekil lan çekil. Bugatti'ni de almışsın orada.
Abi çekil, abi çekil, abi çekil, abi çekil. Abi acelem var. Hızlı bir şekilde buradan gitmem lazım. Let's go. Woohoo! Geldim, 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 geldim. Polis aracına girmem lazım arkadaşlar. Çabuk, çabuk, çabuk. Çekil oğlum, niye duruyorum burada ya? Çekil, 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 çekil. Tamam. Tam böyle kapının yanında olmam lazım arkadaşlar. Şimdi. Open. Oldu mu? Open grave. Open grave. Graveyard. Oo, open graveyard'mış lan. Graveyard zannettim. Open grave arkadaşlar. Open graveyard yazmanız lazım. İki yıldız ya da bir yıldız olduğunda. Enter. Let's go. Şimdi abi şu polislerden kurtulmam lazım. Kurtulduktan sonra direkt mezarlığa gideceğim. Ondan sonra olayları göreceksiniz zaten. Şu polis şeyini kapat. Allah Allah Allah, geliyorlar geliyorlar. Hayır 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 hayır. Bas bas bas. Let's go. Woohoo! Allah'tan patlamadı. Allah'tan patlamadı. Patlasa işim bitti. Şunu bir kapat. Bas. Abi araba gitmiyor. Ee, vehicle. Repair vehicle. Arabayı tamir ettim. Hızlı bir şekilde buradan saklamam lazım. Bir şekilde bundan kurtulmam lazım arkadaşlar. Polislerden kurtulduktan sonra mezarlığa gitmemiz lazım. Polislerden kurtulabilirsek o da var. Çekil çekil çekil. Arıyorlar beni. Abi hep senin yüzünden şu araba var ya beni mahvetti ya. Arabayı buraya saklayabilir miyim? Hayır. Saklayacak bir yer yok mu lan? Yapma be. Yapma be. Helikopter bile arkamda ya şu an. Helikopter bile arkamda. Kurtulmak üzereyiz. Kurtuldum mu direkt o zaman mezarlığa gideceğiz arkadaşlar. Kurtulduktan sonra mezarlıkta görüşürüz. Oraya geçiyorum abi. Bayağı bir sürecek bu herhalde büyük ihtimal. Sizi bekletmek istemiyorum. Let's go. Aa kurtulmuşuz lan. Vallahi kurtulmuşuz ha. Kaçacağım zannettim. Tamam. Mezarlıkta görüşürüz o zaman arkadaşlar. Direkt basıyorum mezarlığa. Let's go. Açılın lan, polis geliyor. Açılın. Arkadaşlar neredeyse mezarlığa geldik. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Abi dur, abi dur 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 dur. Polis geliyor, polis geliyor. Abi ya araba. Vallahi ateş edeceğim sana, billahi ateş edeceğim ulan. Son anda bıraktım var ya, ateş çektim yoksa. Şu sesleri kapat. Mezarlığa geldik arkadaşlar. Girişimizi yapıyoruz, hadi bakalım. Sakin burada, sakin olmamız lazım. Gir baba. Normal arabayı park et şuraya. Tamam. Şimdi mezarlık bu tarafta. Hızlı bir şekilde gitmemiz lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bu mezarlıkta şimdi bak, graveyard. Grave demek mezarlık demek. Graveyard demek ne derler? Ya komple mezarlık abi, her taraf. Ya tüm bu mezarlık demek yard olarak arkadaşlar. Me- yani grave mezar demek, graveyard mezarlık demek arkadaşlar. Bakın bak. Burası niye bomboş abi? Vallahi içinde biri var zannettim. Bomboş. Grave mi yazacaktım lan? Graveyard yazdım. Dur bir etrafa bakalım abi. Boş. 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 E yanlış yazdık ha. Büyük ihtimal yanlış yazdık abi. Vallahi yanlış yazdık herhalde. Aa, aa orada bir şey var. Dur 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 dur. Yazmadık yazmadık. Dur dur dur. Her şey doğru, her şey doğru. Aa vallahi yazmışız. Tamam tamam. Bu ne lan? Bunlar kim? Dur dur dur. İşin rengi değişti abi. Ben oradaki mezarlık, arka taraftaki, yani şu taraftaki mezarlık, mezarlığın içinde biri var zannettim. Bu tarafta bir şey var.
Bu ne lan? Abi. Dur bakayım bir dur. Şu suyun içine atlayacağım bir saniye. Şunlardan biraz uzak geçeyim de beni görmesinler. Geç. Geç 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 geç. Beni görmesinler. Çık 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 çık. Görmesinler beni. Kim bu? Bu ne lan? Aa, Michael orada. Trevor orada. Bu kim abi? Bu mezarlıkta kim var? Öbür adamlar silahlı bak. Bu arada silahlı bunlar. Bak çiçek falan konmuş. Abi ben bunları bir öldüreyim mi? Bir saniye. Bir saniye. Bunların işi fazla sürmez abi. Şöyle şuraya bir C dört şöyle bir hop. <laughs> O ölmüyorlar lan. Al şunları. Oha oha oha. Gitti bu da gitti. O ölmüyorlar. Oğlum siz kaç canlısınız? Ölmüyor, şunlara bak. What? Adamlar ölmüyor. Vursam, aa vuramıyorum da. Ölmüyor. Aa bu mezarlıkta kim var? Ona bakacaktım ya. İsim yazıyor mu? Arkadaşlar kim? Oha lan. Lan bir durun. Yuh. Oğlum bir dur. Gördünüz değil mi? Hepsi ölmedi. Bu öldü. Bu büyük ihtimal öldü. Bu Allah rahmet eylesin. Öldü mü lan? <laughs> Ölmedi. Şimdi öl. Yandın öldün tamam. Kaç canlı bunlar? Hala ateşleyenler var. Polisler geldi arkamdan. Gel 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 gel. Öl lan artık. Oha. Ölmüyorlar arkadaşlar. Bunlar kaç canlı böyle? Baksana şuna bak. Aa bunlar robot ha. Bu insan değil. Bu insan olamaz. İmkansız. İmkansız, bu insan olamaz. <laughs> Abi şuna bak. Abi sen insan mısın? Sen insan mısın lan? Bu insan bak, bu gitti. Şuna bak şuna. Oha oğlum. Tamam tamam, bu insan değil. Bu kesin robot. Yüzde yüz robot. Polisler gelmiş. Polisler çatışıyor. Aldım polis arabasından da buraya girmezsin be. Normal polis mi bu? Bu normal polis mi? Canım direkt gitti ya. Direkt gitti. Al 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 al. Aracım nerede kaldı benim? Aracımı almışlardır büyük ihtimal ya. Burada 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 burada. Bin buradan kaç. Bin kaç. Bin kaç abi. Mezarlığı gördünüz değil mi? Oha. Bas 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 bas. Go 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 go. Go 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 kaç. Hızlı bir şekilde. Allah. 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 Araba kontrolden gitti ama hızlı bir şekilde buradan kaçarım. Başka bir bölüme görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.